Evet, günaydın arkadaşlar. Yeni videomuzun konusu borçlandırma. Borçlandırma sürecinde neler yapılır, ne yapmanız gerekir, nelere dikkat etmeniz gerekir. Eğer aracınız yoksa sizi kim götürür, kim sizinle ilgilenir, hepsini hep beraber biraz sonra öğreneceğiz. Evet, borçlandırma ofisinin, daha doğrusu Halkla İlişkiler Bürosu'nun kapısına geldik yalnız. Şu anda kapalı, saat 1'de açılacakmış. Biz de bunu değerlendirelim, gidelim bir döner yiyelim. Daha sonrasında 1'de gelir buradan devam ederiz. Evet arkadaşlar geldi. İlgilenecek olan arkadaş. Şimdi bir görüşelim. Bakalım ne gerekiyor. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Borçlandırma ile alakalı geziyorum. Borçlandırma videosu yapıyorum. Bununla alakalı ne yapmam lazım? Burada araç kaldırıyor musunuz herhalde?
Evet.
Hangi saatlerde gidiyor?
Her saat başı var. Saat 9 ile 6 arasında mesai başlıyor.
Aha.
Vekalet örneğinle birlikte yukarıda birinci bölgede hükümet binası var. Kaymakamlığın olduğu yere gidiyorsun.
Evet.
Oradan bütün işlemlerini gerçekleştirebiliyorsun.
Anladım.
Sözleşmeyi de yapabiliyorsun. Evini gezmek istiyorsan orada,
Eksikleri göreceğim tabii ki.
evet, tutanak şöyle bir form var. Bunu oradakiler zaten veriyorlar.
Hı hı.
Bu formu dolduruyorsun.
Böyle bir tutanağı alıyoruz. Böyle arkadaşlar, böyle bir tutanağı dolduruyorsunuz. Aynı şekilde yukarıda.
İmza atıyorsun.
Hani eksikleri falan buradan görebiliyorsunuz.
Daha sonra bu,
Bütün her şey yazılmış burada.
evet, bu form daha sonrasında tamamlandığı zaman, yani tamamlanıyorken seni arıyorlar. Sen de gidiyorsun evine, bakıyorsun ki eksiklerim yapılmış mı?
Aha. Tekrar inceliyorum. Anladım.
Yani sen kendin onaylayacaksın bu şeyi.
Anladım. Anladım.
Hem müşavir atıyor, müteahhit atıyor imza, bir de konut sahibi atıyor.
Hı hı. Tamam.
Sonra sözleşme yapmak için de orada sıra alıyorsun. Sıra numarası da orada veriliyor yukarıda.
Tamam.
Şöyle bir de şunları da söyleyeyim, soranlar oluyor. Anahtar teslimleri yapılıyor.
Hı hı.
O süreç içerisinde ama mesela evi bu tutanağı doldurdun, evinde tamamlanmamış. O süreçte seni arayacaklar ama anahtar sende de olsa.
Anladım. Anladım.
Arayacaklar, evinizi yapıyoruz, kalkın gelin bakın siz de diye. Anahtarla birlikte gidiyorsun. Taşın, hani anahtarı aldık taşınalım falan filan. Bunun güvenliğinin sağlanmayacağı için bu tamamen ev sahibine kalmış bir durum.
Anladım.
Çünkü müteahhit şunu demiyor, eve eşyalarını koyarsın ben güvenliğini sağlarım demiyor. Demediği için de bunu vatandaş Kendisi göze alabiliyorsa yani.
Kendi güvenliğini alabiliyorsa gidiyor.
Aynen.
Peki Cemre Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum Şehzade Bey. Hoşça kalın.
Gördüm, dinlediğiniz gibi arkadaşlar, yani yapmanız gereken şeyleri bir bir anlattı. Şimdi ben bunları size videoda anlatarak, yani yaparak göstereceğim. Şimdi saat 2'yi bekleyeceğiz mecburen. 2'de otobüs kalkacakmış. Teşekkür ediyorum arkadaşlar, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Cemre Hanım, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Sağ olun. Bize yardımcı oldular. DSİ'den teşekkür ediyoruz hepsine.
Hayırlı olsun herkese.
Sağ olun. Aracımız da geldi. Bu araçla gideceğiz yukarıya. Şöyle bir araçla gideceğiz. Arka taraf boş.
Ama ellerini oradan çek. Kapı kendi kapatacak.
Evet, yolculuğumuz buraya kadar da geldik. Şimdi ofislere doğru gideceğiz. Ali'cim sıra alacağız mı?
Tam yazdım abi. Dışarıda bekleyin, çağıracağım ben sizi. Şeşer ne?
Borçlandırmaya geldim. Aynı zamanda çekeceğim.
Evi gezdin mi?
Yok, gezmedim.
Evi önce gez istiyorsan sıra çünkü bekleteceğim seni burada.
Kim gezdirecek beni?
O yan taraftaki arkadaşların oraya gir.
Sıra almıyorum o zaman.
Yok. Oraya geç.
Burayı bir çekeyim ama ya içeriye.
Ben sana vereyim sıra da.
Böyle bir yer. Böyle arkadaşlar bize yardımcı oluyorlar. Burası da konut teslim ofisi. Biraz önce borçlandırmaydı. Burası konut teslim ofisi. Tabii biz öncelikle evimizi gezmemiz lazım. Şöyle, evet. Direkt 3. bölge. Arkadaşlar merhaba. Ben bir ev gezmem gerekiyor galiba önce. 3. bölge. Tamam. Evet, burada şöyle bir kağıt verdiler bize arkadaşlar. Çevre düzenlemesiyle alakalı konut tespit formu diye. Burada bazı arkadaşlar da var. Biraz arıza çıkardılar. Yok kamerayı açma, yok bizi çekme falan filan. Sanki onu çekiyorum ben burada. İnsanların bilgilendirilmesi için bir video yapmaya çalışıyorum. Ama arkadaş sanırım kendi üstüne alındı biraz. Cevabını verdim. Öyle. Şimdi gideceğiz, daireyi inceleyeceğiz. Bakalım dairede eksik var mı? Ona göre devam edeceğiz videoya. Evet, şimdi evimizi tespit etmek için bu araçla gideceğiz. Abimiz de bize Eşlik edecek. Merhaba abi.
Merhaba.
Yani şu anda insanlar ne durumda? Geliyorlar mı? Çok yoğunluk var mı?
Var var yoğunluk, bayağı bir yoğunluk var.
Yani sadece bu işi yapıyorsunuz herhalde siz burada.
Ben buraya gelen insanları geziyorum. Bölgeleri, evlerini kadar getiriyorum.
Bölgeleri gezdiriyorsunuz.
Burada evlerini gösterip tekrar geri götürüyoruz.
Ortalama mesela ne kadar insan geliyor? Ne kadar insan gezdiriyorsunuz burada?
Günde mi?
Günde.
Sadece biz şöyle söyleyeyim, araçları olmayanları geziyoruz. Bir de araçları olanlar var.
Evet. Araç
Araçla akşama kadar boş durmuyoruz mesela.
anladım. Araçları olmayan ortalama bir kişi sayısı var mıdır? Aracı olmayan, gelen, sizin gezdirdiğiniz.
Var günde en az yani zaten 60-70 tane şey yapılıyor. Sözleşme imzalanıyor. En az 200-300 kişi de geliyordur.
Biz size ait o zaman 100 kişiye yakın kişi geliyor.
Daha da fazla. Tabii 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 daha fazla.
Burada gezdiriyorsunuz. Tabii tabii. Evet, geldik. Evet, apartmana içeri giriyoruz.
Kağıdı verebilir misin abi?
Şöyle kağıdımıza verelim.
Geçin abi.
Arkadaş yardımcı olacak bize. Çekimler biraz kötü çıkabilir. Kusura bakmayın çünkü karanlık. Elektrik yok. İlk kapıdan başla demişlerdi bana. Kapıda açılmasına kapanmasına herhangi bir sıkıntı.
Bunda bir sıkıntı var.
Herhangi bir sıkıntı yok kapıda. Hemen şuradan başlayalım. Bir dolaplara bir bakalım. Bunlar burada bir sıkıntı yok. Bir önceki ev daireye girdiğimde bu kapı kolları yoktu. Şöyle devam edelim biz bakmaya. Burada bir şey yok.
Balkonu açayım ben sana.
Kapalı mı balkon?
Evet, kilitli.
Kameramızı da alalım. Balkona da bir bakalım. Evet. Balkonda herhangi bir kırık dökük yerler var mı? Yok. Pencerelere falan bakacağım. Balkon. Balkon temiz. Balkonluk bir durum yok. Sıkıntı yok. Burada bir priz de var. Tamam. Ablam beni vurur eğer iyi bakmazsa. O yüzden sen de bak.
Aa, bu ne ya? Bu normal mi? Bu ne? Vidası mı bunun?
Yok o kilit.
Ha, kilidi o.
Şey bu dışarıdaysa açık demektir. Şöyle şu içeri giriyor, döndürüyorsun. İçeride kalınca kilitli.
Ha, anladım.
Bu üstten de açılıyor.
Kitle. Aa, tamam.
Hem üstten hem yandan.
Bütün hepsi açılıyordu değil mi? Üstten ve yandan.
Aynen bu binalarda, yeni binaların hepsi öyle. Hem üstten açılıyor hem yandan.
Burası yeni bina.
Hı hı.
Yerlerde herhangi bir sıkıntı mutfakta göremedim. Hemen bir de burayı araştıralım.
Ben görmedikleri ben yazıyorum yani.
Yazıyor musun? <laughs> Yes. Bak hemen buldum bir şey. Hemen şu pencereye bakalım. Yukarıdan da açılıyor.
Bak şu an o kilitli abi. Şurası. İçeride.
Evet.
Anahtarı çevirdim mi? Şöyle açıldı.
Anladım.
Şey bu da bu kol yamuk olursa içeri girmez, kilitleyemez.
Tam düz olması lazım.
Tam, tam düz olacak. Şöyle. Eğer şimdi mesela birazcık şeyken dönmeye de bilir.
Anladım. Bu şeyin camın herhalde üst tarafı çalışmıyor.
Bir tanesi çift açılıyor, bir tanesi tek.
Ha, o zaman çift açılan bu, bu tek açılıyor.
Aynen. O kadar
Bu şey yapıyor mu peki? Üstten bu tamam.
hepsinde var. Kapının yukarıya bakalım.
Tamam. Aa, şurası. Evet tamam, bir tane ben gördüm en azından.
Onu ben yazdım bile abi.
Sen yazdın mı? Evet, bu değişmesi lazım galiba ya da yerine oturtulması lazım.
O yerine oturacak, şurası boyanacak.
Evet, orası boyanacak. Orayı da gördüm.
Hı hı. Şey, buranın lambaları size ait abi.
Lambaları bize ait.
Sadece salonda öyle. Diğer her yerde lamba var.
Tamam. Ya sanki şuralar çatlamış mı?
Ha, aynen abi orayı görmedim, onu yazayım.
Evet. Bu çatlakların giderilmesi lazım ama böyle çatlar sürekli ben sana söyleyeyim. Her yer çatlar. Bu Yusufeli'nde, yeni Yusufeli'nde.
Ya, daireden daireye değişiyor. Mesela ablanın dairesinde tertemiz, hiç çatlak yok.
Burası şeyin altına kaldığı için mi çatlamış acaba?
Yok yok, ondan dolayı bina oturuyor ya abi, o yüzden.
Hmm.
Binadan binaya değişiyor. Mesela aynı bina başka bir yerde hiçbir çatlak yok.
Hiç çatlak yok.
Mesela burada çatlamış.
Anladım. Anladım. Onlar da tamam herhalde.
Aynen. Seramikler diğer,
Şurası hafif boyanır herhalde.
ya orası şey, bezle şey yaptığınız parmağınla bile çıkıyor abi.
Silinir mi bezle, çıkar mı? Ha, tamam. Tamam.
Ya çalışanlar kirli elle şöyle elimi vursam benim elim kirli şu anda iz çıkar yani.
Anladım.
Yeri çok güzel şimdi. Sağlık ocağı yanınızda. Lise, şurası ilkokul, jandarma yukarıda, cami yanınızda. Şurada da küçük büfeler var. Çok güzel yer yani burası.
Oo. Kiralanacak yer diyorsun. Ablam burada yaşamayacağı için kiralayacağız burayı.
Bu evde önemli olarak ne var? Şey, ben şimdi sen...
Çatlak çok önemli. Oradaki köşedeki çatlak.
O basit, onu biz basit olarak görüyoruz. Basit şey
Evet. Evin içi.
çalışıyor ama şuraya koyunca sıkışıyor, orada açılmıyor.
Evet. Kapanmıyor mu tam?
Yok, kapanıyor, sıkıntı yok. Böyle de çalışıyor ama kapattım şeyi açmıyor. Şundan açmam lazım.
Aa, o büyük problemmiş o, evet.
Aynen. Şunu kilitle açıyorum.
Haklısın. Anladım.
Çalışıyor ama onun tamirat, yani şuraya sıkışıyor büyük ihtimal.
Oraya takınca çalışmıyor. Anladım. Anladım.
Bu da onu çekemiyor orada. O yüzden sıkışıyor. Bunu usta yapması lazım. Onu yazdım. En önemli eksik bu şu anda.
Harikasın. Harikasın. Bence de çok önemli.
Çünkü eve girseniz anlamazsanız bununla çevirmeyi evde kalırsınız yani.
Aynen öyle. <laughs>
Ben çok uğraştığım için biliyorum yani. O yüzden açtım.
Evet, teşekkür ediyorum.
Şunu ben size vereyim.
Tamam. Evet, şöyle bir listemiz alıp çıkabiliriz.
Tamam.
Benim işim bitti. Ev gezmemiz bitti. Arkadaşlar çok fazla problem yaşadık mı? Yaşamadık. Çok küçük birkaç problemimiz var. Ha, burası da gayet iyi ama bence daire olarak.
Güzel, çok güzel.
Bir de cami var hemen yan tarafında şey.
Yani bu otoparkı da güzel. Arka tarafı sığar.
Otoparkı da güzel.
Aşağıda da otopark var zaten. Bayağı iyi.
Evet, evimizi gezdik, dolaştık. Eksiklerimizi belirttik. Arkadaş da çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyoruz ona da. Şimdi gideceğiz, bunu teslim edeceğiz. Bu kağıt teslim ettikten sonra şimdilik işimiz bitti. Daha sonrasına bakacağız arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bitirdik ev gezmesini. Şimdi bunu teslim edeceğiz. Mustafa arkadaşımız bize yardımcı oldu bu konuda. Teşekkür ediyoruz ona da.
Ne demek, ne demek Şehzade Bey?
Yeni kişileri mi götürüyorsunuz efendim?
Evet, yeni kişileri götürüyoruz.
Günde ne kadar kişi geliyor gidiyor?
Günde ortalama 30-40.
30-40 kişiyi gezdiriyorsunuz.
Evet.
Sadece siz kendi firmanız olarak.
Evet. Şu ana kadar da yarısı yani. 2600 konutun yarısı. 1300.
2600 konutun yarısı bitti.
Evet.
Oo, hayırlı olsun. Hayırlı.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ne?
Yücel abi Fransa'dan kalk gel buralara. Nasıl bu? Beğendin mi bari yeni Yusufeli'ni?
Çok muhteşem.
Gerçekten mi?
Süper. Hastayım. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Hayatımda ben böyle bir şey görmedim.
<laughs> Abi teşekkür ediyorum görüşlerin için. Görüşürüz.
Şimdi tekrar bu elimizdeki kağıdı buraya teslim ediyoruz ve işimizi bitiriyoruz arkadaşlar bugünlük. Daha sonrasında bizi arayacaklar. Biz de burayı tekrar teslim almak için tekrar buraya geleceğiz. Ama şimdilik bizim buradaki işimiz bitti. Bunu teslim edeceğiz ve aşağı tekrar ineceğiz. Bu videoyu böyle bitireceğim. Daha sonrasında yeni bir videoya da teslim sürecinde, işleri hallettikten sonraki teslim sürecinde geldiğimizde tekrar bakacağız. Şimdi kağıdı teslim edeceğiz. Ben hemen şuraya da teslim edebiliyor muyum kağıdı?
Evet.
Buyurun.
Yardımcı olurum. Ama çekim yapmayın.
Bu süreci çekmem gerekiyor. Şimdi evin teslimatı ile alakalı belli süreçler var. Sıkıntı çıkan yerler var. Oraları bu kağıtla teslim ettim. Bununla alakalı bilgileri alacak. Daha sonrasında ben imza atacağım. Daha sonrasında da işimiz bitecek.
Sizin isminiz Şehzade mi?
Evet, benim adım Şehzade.
Olmaz.
Şöyle bir ofisteyiz.
Taş.
Taşçı.
C.
Evet.
Tamam. Bir iki dakika konuşalım.
Elektrikle ve suyla alakalı ekstra bir...
Yani tüm bölgelerde aynı sorun olduğu için ekstra yazmanıza gerek yok. Elektrik suyla ilgili sıkıntı çıkınca
Evet.
yardımcı olacağız yine.
Yani sonuçta bu bir ay sonralık ben konut teslim almaya geldiğimde elektrik ve su olacaktır diye düşünüyorum. Oradaki kontrolümle de alakalı mağduriyetler giderilecek mi?
Umarım onu biz bilemiyoruz ama.
Ondan bahsediyorum.
Ben o konuda teminat verebilirim çünkü biz müşavir firmayız. Kontrol firması.
Beşer mühendislik mi?
Yok, Yüksel Proje.
Değil. Yüksel Proje. Bu arkadaş da Yüksel Proje'de mi çalışıyor? Şu.
Hayır, o Maksem'de çalışıyor.
<laughs>
Trabzonspor Kulübü.
Oo, Doğan abimiz de gelmiş. Doğan abi hoş geldin.
Eyvallah.
Nasılsın abi?
Sağ ol hocam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkür biz ederiz. Bilgilendiriyorsunuz.
Evet, bilgilendiriyorum. Çekim yapıyorum. Bazen kızıyorlar ama bana.
Eyvallah. Eyvallah.
Ben
Eyvallah.
Çekim yapma diye.
istemiyorum mesela.
Bak.
Ne yapayım?
Yok, kişisel şey saygı duymak lazım.
Ben de çekmiyorum. Ben de sadece süreci çekiyorum şu anda.
Hayır, geçen sefer ilk teslim dönemi Ramazan bayramından önce ben şunu anladım. Kim doğruyu söylerse taşlanan o oluyor bu Türkiye'de.
Yok, ben doğruyu söyleyeni taşlamıyorum.
Yo, başıma geleni söyleyeyim ben.
Benim öyle bir...
O zaman kaymakama neler anlatıldıysa kaymakam bey geldi, böyle söylemişsiniz, şöyle söylemişsiniz. Söylediğimi söyleyenler de yanımda. Dedim ki ben söylemedim, buyurun kendileri söylesin. Ben hukukçu değilim, hukuken konuşamam. Ben mühendisim, teknik dilde konuşabilirim. Ben haddimi de hudutumu da bilirim. Cevaplayabileceğim şeyleri cevaplarım dedim. Ondan bir ders aldım, bir daha da konuşmuyorum. Ayaklanın da demiyorum, toplanın da demiyorum.
Taşçı.
İma da etmiyorsunuz. Sıkıntı yok.
İma da etmiyorum artık.
Sıkıntı yok. Ama ben bunu çekiyorum, insanlar bilinçlensin. Yani buraya geldiklerinde nereye gidecekler? Veya da Yusufeli'nde araçları yoksa, gelebilecek araçları yoksa neyle gelecekler? Kiminle görüşecekler? Bunu
Sizi takip edelim.
edin Şehzade Taşçı. <laughs>
Arkadaşlar takip eder.
Ya Yusufeli'ndekiler genelde abone olmayı çok bilmiyorlar. Öyle diyeyim.
Taş.
Taşçı.
Tamam ya, ben doğru yazmışım.
Orada da mı imza var?
Doğru yazmışım değil mi?
Evet, doğru yazmışlar.
Vallahi bizi bunalıma soktunuz yani.
Doğru doğru. Doğru doğru doğru. Başka bir şey yapmam gerekiyor mu? İmza veya da başka bir şey.
Şurayı imzalıyorsunuz. Sonra Hatice Hanım'a geçiyorum.
Şu anda tamam, benim işim bitti.
5 nüsha rica ediyorum.
Ha, hepsinde var.
Evet.
Pardon.
Birinci bölge Ada 23, 7B, 4, 3. kat 8 numara.
Tamamdır herhalde, bu kadar.
Bakayım.
Merhaba kardeşim. Evet, şimdi sözleşme detaylarıyla alakalı bir görüşme yapacağız. Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? Hayırlı uğurlu olsun.
Takipçilere selamlar. Teşekkür ederiz. Evimizi almaya çalışıyoruz.
Bitirdiniz mi?
Bitirdik sayılır, eksikleri tespit ettik. Şimdi sözleşmemizi imzalıyoruz.
Eksikler tespit edin. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Vereyim mi? Vekaletname var bende bir tane. Şöyle buyur abiciğim.
Bir de kimliğinizi alırsak.
Bir de kimlik verelim.
Yerel basın mı, ulusal basın mı?
Ne?
Yerel basın mı, ulusal basın mı?
Hayır, YouTube. Tamamen benim kanalım. Evet, şimdi başka bir masaya geldik. Bir imzamız daha varmış. Onu da bitirdikten sonra herhalde tamamen işlerimiz bitiyor.
Evet.
Bunu bana verdiler. Bu belgede şu altta vadeli ödeme yazıyor. Yalnız 5 yıl içerisinde bunu getirip peşine çevirebiliyorsunuz. Bu belge yanınızda olmak zorunda. Ben bugün total işlemi saat 2 arabasına binerek buraya geldim. Saat 4. 2 saat içerisinde hallettim. Bu kadar.
Tamam. Bitti işleminiz. Bu kadar. Buradan herhangi bir evrak vermiyorum.
Tamam mı? Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet sevgili arkadaşlar. Bu video buraya kadardı. Umarım sizi bilgilendirici, bilinçlendirici bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Umarım kanalıma abone olur. Videolarıma yorum yazmaya devam edersiniz. Bir de bunun teslim alma süreci var. O teslim alma sürecinde de yine aynı şekilde video çekeceğim. O videoyu da sizinle paylaşacağım. Şu anda dediğim gibi bunu kaybetmiyorsunuz 5 yıl içinde. Bu size gerekli olan evrak. Hepinize teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.